Sternal kleft, göğüs kafesi iman tahtasının orta hatta birleşmemesinden oluşan bir deformite. Genellikle sternal kleft hastaları bize pectus excavatumum var diye müracaat ediyor polikliniğe. Bu 50 bin doğumda bir görülüyor ve bütün sebebi hamilelik sırasında annelerin maruz kaldıkları dış etkenler. Bunlar radyasyon olabilir, hava kirliliği olabilir, röntgen çektirirken maruz kaldığı radyasyon olabilir. Bu nedenle sternumun gelişimi tamamlanamıyor ve orta hatta sternumun iki yaprağı ortada birleşemiyor. Dolayısıyla ortada ya yarım parsiyel dediğimiz sternal kleft oluşuyor veya tümü birleşmediği zaman da total sternal kleft oluşuyor. Bunun tedavisi bu şekilde çocuk hayatla kabil yaşayabilir bu şekilde çocuk. Fakat okulda daha sonraki arkadaşlığının hayatında herhangi bir dış darbeye kalp direkt maruz kalacağı için çok tehlikeli bir yaşamı söz konusu olabilir. O nedenle biz bunların ameliyatını öneriyoruz. Ameliyat iki şekilde, iki zamanlı yapılabilir. Ya doğar doğmaz daha kolay kapanacağı için hastanın ameliyatını öneriyoruz. Veya göğüs kafesi gelişimini bir süre tamamladıktan sonra bu defekt olan kısmı bir şekilde kıkırdaklarla rekonstrüksiyonunu yapmayı öneriyoruz. İkisi de başarılı yöntem. Ancak sternumun bütünlüğünün sağlanması temel amaç bu hastaların dış etkenlerden korunmasını sağlamak için.